Bugünle karşınızdayız sevgili seyirciler. Türkiye gündemi, özellikle siyaset acayip hareketli. Dün akşam saraydaki resepsiyona MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli gitmedi. Bütün detayları aktaracağız. Perde arkasında ne var? Devlet Bahçeli saraya niye gitmedi? Perde arkasında ne var? Tartışıldığı gibi değil. Olayın arkasında çok acayip bir kavga, çok acayip bir savaşın ayak sesleri var. Devlet Bahçeli acaba bir erken seçim çağrısı yapar mı? Ankara'da bunlar konuşuluyor. Gerçekten gündem hareketli. Almanya Başbakanı Türkiye'deydi. Öyle bir geldi ki kendi bavulunu, çantasını, laptopunu taşıdı. Ne kimse karşıladı, daha doğrusu karşılayan oldu da ne onun eşyalarını taşımak için kimse harekete geçti, ne arkasında onlarca koruması vardı. Enteresan görüntüler, hepsini konuşacağız, bugün başlıyor. Türkiye'nin artık gün yüzüne çıkan büyük bir problemi var. Günlerdir ayak sesleri geliyordu. Devlet Bahçeli ile Erdoğan, AK Parti ile MHP, Cumhur İttifakı ortakları arasındaki sorun dün akşam artık yandaş gazetecilerin bile, iktidara yakın gazetecilerin bile artık gündemine girdi. Dediler ki evet, burada bir sorun var. Dün akşam ne oldu? Cumhurbaşkanlığı Sarayı'ndaki Cumhuriyet Bayramı resepsiyonu son günlerde ayak sesleri duyulan iktidar içindeki kavgayı iyice gün yüzüne çıkardı. Saraydaki resepsiyona Cumhur İttifakı ortağı MHP'nin lideri Devlet Bahçeli katılmadı. MHP'den tek bir kişi bile gitmedi saraya. Oysa davetlilerdi, davet edilmişlerdi. Bu olay iktidara yakın ve bugüne kadar herhangi bir sorun olmadığını savunan gazeteciler tarafından bile artık işlerin yolunda gitmediği ve AK Parti ile MHP arasında sorun olduğu şeklinde yorumlanmaya başlandı. Bahçeli Anıtkabir'deki törene de katılmamıştı sabahtan ama oraya temsilci göndermişti. Yani görüntü şu: Devlet Bahçeli Erdoğan'la karşı karşıya gelmek istemiyor. Başka iddialar da var. Niye karşı karşıya gelmek istemiyor? Onları birazdan şu sarayda kimler vardı, kimler yoktu, onun bilgilerini verelim. Ondan sonra aktaracağım size. Perde arkasında hiç öyle konuşulan gibi ne İmralı meselesi, ne Kıbrıs meselesi, ne başka bir şey. Çok başka şeyler var. Saraya kimse gitmedi MHP'den. Diğer partilere bakalım kimler gitti. CHP ve İYİ Parti resepsiyonun sarayda olmasından dolayı gitmediler. Davet edilmişlerdi. DEM Parti genel başkanları ve temsilcileri resepsiyona bile davet edilmediler. Dolayısıyla yoklardı. Geriye kim kaldı? Gecenin yıldızları, eski AK Partili iki isim, Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan'la Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu. Onlar vardı. Bir de Sinan Oğan vardı.
Bir ayrıntı, Babacan ve Davutoğlu AK Parti'den ayrıldıktan sonra ilk kez sarayda resepsiyona davet edildiler. İşte fotoğraf sevgili seyirciler. Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, Hüdapar'ın Genel Başkanı, Demokratik Sol Parti'nin Genel Başkanı ve Fatih Erbakan saraydalardı. Başka kim vardı? Eski başbakanlardan Tansu Çiller ve Binali Yıldırım da oradaydı. Saraydaki fotoğraf buydu sevgili seyirciler. Dedim ya, iki eski AK Partili isim Ali Babacan'la Ahmet Davutoğlu saraydaydı. Dikkatler de onların üzerindeydi ama daha çok Ali Babacan'ın üzerindeydi. Niye? Çünkü Ali Babacan'ın, size Ankara kulislerinden bilgileri aktarmıştım birkaç gün önce, yeniden ekonominin başına getirilmesi için Erdoğan'ın isteği olduğu ifade ediliyor. Babacan saraya ilk defa davet edildi. Babacan'la Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek resepsiyon çıkışı uzun süre sohbet ettiler. Bakın ikili burada resepsiyon çıkışı sohbet ettiler. Görüntü yok ama fotoğraflarla idare edeceğiz. Çünkü orada görüntü alınmadı. Muhabbet ne üzerineydi? Ekonomi üzerine. Babacan'ın genel olarak Şimşek'in anlattıklarını dinlediği ve onun söylediklerini dinlediği, ekonominin gidişatıyla ilgili faiz politikası vesaire, işçi, asgari ücret falan filan bütün bunlarla ilgili Mehmet Şimşek anlattı, Ali Babacan dinledi. Niye Babacan kısmı önemli? Çünkü geçen hafta iktidara yakın Akit TV'ye bir programa katıldı Ali Babacan ve AK Parti'ye yeşil ışık yaktı şeklinde yorumlandı bu sözler. O programda ifade ettiği sözler, Tayyip Erdoğan'ı övdü. Niye görüşmeyelim dedi. Biz CHP ile bile dedi oturduk, görüştük, birlikte hareket ettik vesaire gibi şeyler söyledi. Bunların hepsi iktidara bir yeşil ışık olarak algılandı. Akit TV tarafından haber böyle servis edildi. Biz de dedik ki Erdoğan Ali Babacan'a ihtiyaç duyuyor. Niye? Çünkü Mehmet Şimşek'le yapılabilecek şey yaptı. Servet transferi gerçekleşti. Şimdi para getirmek gerekiyor. Mehmet Şimşek istenilen kadar parayı bulamadı dışarıdan ama Ali Babacan bulur. Bunun için Erdoğan dedik Mehmet Şimşek'i gönderecek. Kafasındaki plan bu, istek bu. Ali Babacan'ı getirip seçime yakın, o tarihe yakın para getirecek ülkeye, maaşları dağıtacak vesaire, zamlar yapacak emekliye, asgari ücretliye, şuna buna ve dolayısıyla ekonominin düzeldiği şeklinde bir hava ortaya çıkacak diye konuştuk, söyledik. Sevgili seyirciler, işte resepsiyondaki fotoğraf buydu ama gelelim yorumuna. Devlet Bahçeli'nin gitmemesi.
Diğerleri tamam. CHP, İYİ Parti onlar saraya gitmediler ama Devlet Bahçeli gitmedi. Bu çok önemli bir olay. Asıl sebebi çok fazla senaryo üretildi. Herkes kendine göre bir taraftan olaya bakıyor. Hepsinin doğruluk payı olabilir. Neler mesela bunlar? Erdoğan'ın ABD ziyareti öncesi başlayan bir gerginlik var biliyorsunuz. Erdoğan ta Amerika'dayken Bahçeli ne dedi? TRÇ, biz dedi Türkiye, Rusya, Çin birliğine katılmalıyız. Erdoğan Trump'la görüşmeden bir gün önce. Bir. Sonra Bahçeli Erdoğan döndükten sonra hani oradaki Ankara Büyükelçisi Barak'ın Trump, Başkan Trump Erdoğan'a ne vermeli, meşruiyet vereceğiz biz ona demesi sonrası Devlet Bahçeli grup toplantısında konuşmuştu hatırlarsanız. Ne dedi? Her ne kadar meşruiyeti tartışılsa da dedi Cumhurbaşkanı'nın, Cumhur İttifakı'nda çatlama patlama yoktur dedi. Şimdi oraya her ne kadar meşruiyeti tartışılsa da cümlesini koydu başa. Sahip çıktı ama onu da koydu. Sonra Gazze barışı ile ilgili mesele. AK Partililer, iktidara yakın insanlar adeta kutlama yaptılar. Gazze'de barış ilan edildi, ateşkes ilan edildi diye ama Bahçeli dedi ki neye seviniyorsunuz, sevinilecek ne var diye sordu. Sonra Kıbrıs seçimleri. Kıbrıs seçimlerinde çıkan, kazanan Cumhurbaşkanı'ndan sonra Bahçeli dedi ki Kıbrıs derhal Türkiye Cumhuriyeti'ne katılmalıdır. Ama Erdoğan'dan bu yönde bir destek gelmedi. Oysa Kıbrıs'ın yeni Cumhurbaşkanı'yla güzel ilişkiler şeklinde bir açıklaması bulundu. Devlet Bahçeli Kıbrıs'taki seçimi tanımadı, sonucu tanımadı vesaire. Sonra gelelim İmralı meselesi. Öcalan'la görüşme, heyet gönderme. Bahçeli bunlarda bastırıyor ama Erdoğan buraya pek yanaşmak istemiyor. Ayak direyen bir görüntü var. İmralı'ya heyet gönderilmesi, Bahçeli bastırıyor bir an önce bu iş bitsin diye. Bunların hepsi sebep. Bunların hepsi de doğru olabilir. Bunların hepsi görünen sebepler. Ama sevgili seyirciler, asıl sebep çok daha büyük. Çok daha derin. Mesele nereye geldi biliyor musunuz? Erdoğan'ın ülkeyi taşımaya çalıştığı yönetim şekline geldi. Erdoğan ilk defa devletle karşı karşıya. Bunu Devlet Bahçeli olarak da anlayabilirsiniz. Devlet olarak da anlayabilirsiniz. Bakın şimdi burada bir fotoğraf var. Erdoğan'ın ülkeyi taşımaya çalıştığı yönetim şekline Devlet Bahçeli çok büyük tepki gösteriyor ve bundan rahatsız. Bu yönetim şekli ne? Son zamanda fark ediyor musunuz? Bilal Erdoğan artık resmi heyetlerde. Yurt dışındaki Cumhurbaşkanı'nın başka bir ülkenin devlet başkanı ile olan görüşmesine katılıyor. Cumhurbaşkanı forsu yer alan aracın içerisinde yer alıyor.
Altay tankının töreniyle ilgili. Ayrıca bir ayrıntı daha vereyim. O törene Devlet Bahçeli'nin davet edilmediği belirtiliyor. Bu da bu krizdeki noktalardan bir tanesi. Bakın sevgili seyirciler, Bilal Erdoğan konusunda Devlet Bahçeli çok rahatsız. Çünkü Erdoğan, Tayyip Erdoğan, Bilal Erdoğan'ı kendi yerine düşünüyor kendisinden sonra. Hani bir süredir diyoruz ya, Erdoğan sonrası kavga, iç tartışma, iç kavga, herkes birbirine operasyon çekiyor ve birbirinin sırtından ateş ediyorlar diye. Bilal Erdoğan meselesi Erdoğan için kendisinden sonra ülkeyi bırakmak istediği kişi ama buna bir formül bulunması gerekiyor. Sizce Bilal Erdoğan bir seçime girse kazanabilir mi? İşte bunun için kazanamayacağı için seçimsiz bir formül bulunması gerekiyor. Onun bir yerlere getirilmesi, bir makama, bir mevkiye, Cumhurbaşkanı yardımcılığı vesaire falan gibi. Sonra oradan bir anayasa değişikliğiyle yola devam edecek şekilde önünün açılması. Bakın, Devlet Bahçeli seçimsiz bir sisteme doğru gidilen yönetim anlayışına açık açık hayır diyor şu anda. Ve Erdoğan'a açıktan artık karşı çıkmaya başladı. Bakın bunun sonu nereye gidecek? Şu arkadaki tabloya bakın. Cumhurbaşkanı Erdoğan ortada. Şu anda ülkenin Cumhurbaşkanı. Bir tarafta oğlu Bilal Erdoğan, kendisinden sonra yönetimi ona bırakmak üzere bir yapı oluşturmaya çalışıyor. Diğer taraftansa buna karşı çıkan Devlet Bahçeli. Artık bu mücadele saklanamaz durumda ve önümüzdeki günlerde daha fazla ortaya çıkacak. Bakın birazdan size bazı şifreleri vereceğim. Anlayacaksınız olayın nereden nereye geldiğini. Günlerdir burada anlatıyoruz ama bu mücadelede şu anda Erdoğan'ın yanında kimler var? Ali Babacan bu topa girebilir. Diğer taraftan Ahmet Davutoğlu bu topa girmeye meraklı, bekliyor ben de gireyim bu sistemin içerisine diye. Oradan bir yol açmaya çalışıyor. Fakat kimler karşısında? Devlet dedim ya, karşısında devlet var. Devlet Bahçeli var en başta. Bu yönetim anlayışının karşısında. Sonra Hakan Fidan var. Sonra Özgür Özel var bu sistemin karşısında. Bakın iş nereye gidebilir? Size şunu söyleyeyim sevgili seyirciler. Erdoğan'ın yönetimi Devlet Bahçeli'nin iki dudağı arasında. Devlet Bahçeli yarın çıkıp erken seçim derse ne olur? Cumhuriyet Halk Partisi zaten buna bastırıp duruyor.
ve Cumhuriyet Halk Partisi ile Devlet Bahçeli erken seçim konusunda anlaşırlarsa, bakın sevgili seyirciler, devletin hep dedikleri şey var ya, devletin bekası dedikleri şey. Devlet Bahçeli'nin şu anda düşündüğü ve MHP'nin şu anda düşündüğü iş gelip devletin bekasına dayanmış durumda. Erdoğan'ın kafasındaki yeni yönetim şeklini, babadan oğula geçen yönetim şeklini kabul etmiyorlar. İşin perde arkası, kavganın perde arkası bu. Ve bu süreç önümüzdeki günlerde çok daha ortaya çıkacak. Burada Erdoğan geri adım atar mı? Atabilir, bilmiyoruz. Onların karşısındaki gücün neler yapabileceğini, nelere hayır diyebileceğini, nelere engel olabileceğini görüp bazı atraksiyonlar yapabilir mi? Yapabilir. Yapabilir. Bunların hepsini göreceğiz ama ben şu an gelinen tabloyu yorumluyorum sevgili seyirciler size. Ve şimdi şöyle gidelim. Devlet içerisinde bakın bugün çok enteresan bir operasyon yapıldı. Aslında birkaç gün önce yapıldı da işte bunların haberleri yeni yeni ortaya çıkıyor. Ne biliyor musunuz? Türkiye Petrollerine operasyon yapıldı. Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Varlık Fonu'nda başında Erdoğan var, Cumhurbaşkanı Erdoğan var. KİT burası, kamu kuruluşu, kamu iktisadi teşekkülü. Türkiye Petrolleri'nin üst yönetimine operasyon yapıldı. Petrol Dağıtım AŞ firmasının Enerji Piyasası Düzenleme Kurumu'na bildirdiği Antalya ve Hatay'daki akaryakıt miktarının rafinerinin bildirdiği miktardan 18.476 ton eksik olduğunun tespit edilmesi üzerine bir soruşturma başlatıldı ve bu soruşturmada 9 kişi gözaltına alındı. 3'ü tutuklandı. Tutuklanan isimler de Türkiye Petrollerinin üst yönetimindeki isimler. Bu soruşturmaları öyle yolsuzluk soruşturmaları olarak, evet şu anda ülkenin paçasından akıyor da yolsuzluk. Bugüne kadar niye ses çıkartılamıyordu? İşte iktidar mücadelesinin bunlar hepsi sonuçları. Herkes karşı taraftan bir şeyler koparmaya çalışıyor. Bu koparmaya çalışıyor dediğim şey yani maddi bir şey koparmaya çalışıyor anlamında değil. Karşı tarafı zayıflatmaya çalışıyor. Bir rafineri, Star rafinerisi kendi adına faturalı ürünlerin kendisinden habersiz satıldığı iddiasıyla savcılığa başvuruyor. Mesele buradan başlıyor ve operasyonda Türkiye Petrolleri Petrol Dağıtım AŞ'nin genel müdürü, eski genel müdürü, ikmal müdürü, tesis müdürü gözaltına alınıyorlar. Ve Türkiye Petrolleri Dağıtım AŞ'nin yönetim kurulu başkanı İsfendiyar Zülfikari için de gözaltı kararı çıkarılıyor. O da yurt dışındaymış şu anda. 3 kişi tutuklandı. Bu iddialar, bu operasyonlar boşuna değil. Merkez Bankası'na operasyon yapıldı. Eski başkan yardımcısı tutuklandı. Berat Albayrak'ın yakını, adamı, aileye yakın. Aileye karşı devlet sevgili seyirciler. O taraftan bu taraftan. Bundan sonra çok göreceğiz bunları. Hiç girilemeyen devletin önemli kurumları, Operasyonlarla, yolsuzluklar varsa bunlarla girilecek. Bakın, bu operasyonlar neyle başlıyor? Bunların hepsini bilen birisi var. Çünkü devlet sisteminin içerisinde yer almış. Onlarla işbirliği yapmış, onlarla çalışmış, onlarla oturmuş kalkmış. Bütün bilgileri bilen bir isim var. Kim biliyor musunuz? Sedat Peker. Cumhur İttifakı'nda işlerin yolunda gitmediği bir süredir çok açık ortada. Mesafe var, açılmaya başladı MHP-AK Parti ilişkileri. MHP'li isimlerden suç örgütü lideri olmakla kırmızı bültenle aranan Sedat Peker paylaşımları geliyordu bir aralar, hatırlıyor musunuz? Sedat Peker, mesela Ulvi Yönter, İzzet Ulvi Yönter, Sedat Peker'e az kaldı diye bir tweet atmıştı. Birazdan gelecek ama önce şu görüntüyü vereceğim size. Sedat Peker, Dubai'deki Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında görüldü. Bakın, Dubai'de dün kaydedildi bu görüntüler. Kendisi Dubai'de Cumhuriyet Bayramı kutlamaları eşiyle birlikte, biraz önceki görüntüde de orada Cumhuriyet Bayramı kutlamalarında görüntü verdi. Ortada yoktu, gözükmüyordu. Yani dışarı çıkmıyordu, görüntü vermiyordu, kolay kolay kendisini göstermiyordu. Ve bir süredir sessizliğe gömülmüştü ama yavaş yavaş böyle bunlar sanki bir şeylerin ayak sesleri. Hemen oradan şuna gelelim. Cumhur İttifakı'nda kavga büyürken Sedat Peker'le ilgili MHP Genel Başkan Yardımcısı İzzet Ulvi Yönter bir paylaşım yapmıştı. Ne zaman? 29 Ekim'den bir hafta önce. 8 gün önce 21 Ekim'de. Dedi ki az kaldı. Bu kavgada kim yürüdü, kim döndü? Efsanemiz okunmaya az kaldı. Bunlar boşuna boşuna laflar değil sevgili seyirciler. Bunların hepsi birer mesaj. Tam AK Parti ile MHP'nin ilişkilerinin gerilmeye başladığı dönemde gelen bu açıklama. Biliyorsunuz Sedat Peker bir konuştu bundan 4 sene önce, ortalığı darmadağın etti. Darmadağın etti. Binali Yıldırım'ın oğlundan tut da Süleyman Soylu'ya kadar çevrilen dolaplar, Kıbrıs vesaire, orası burası, Falyalı, kumarhane, uyuşturucu trafiği. Kim yapıyor bunları? Devletin yönetimindeki insanların içinde olduğu şeyler. Bu dosyalar bir açılırsa işte ucu gösteriliyor bu dosyaların sevgili seyirciler. Kavga çok daha büyüyecek, çok daha çetin hale gelecek. Niye? Çünkü Erdoğan'ın ülkeyi taşımaya çalıştığı yeni yönetim şekli, adına ne derseniz deyin, babadan oğula. Buna devlet, tırnak içinde Devlet Bahçeli ya da devlet karşı çıkıyor. Daha değişik bir kavgayla karşı karşıya şu anda Erdoğan. Erdoğan çok büyük bir güçle karşı karşıya, devletin gücüyle karşı karşıya.
Şimdi genç bir gazeteci vardı. Washington'da Erdoğan'la Trump görüşmesinden sonra Trump'la Netanyahu görüşürken orada aslında etik olmayan bir şekilde onun konuşmaları bir kamera tarafından kaydedilmişti. O da şunları anlatıyordu. Diyordu ki işte yukarıda 3 tane ekip var, birbiriyle savaşıyorlar, ortalık darmaduman vesaire, büyük bir iktidar kavgasından bahsetmişti. Hüseyin Günay, NTV'nin Washington temsilcisi. Bu görüntü ortaya çıktıktan sonra NTV bu genç gazeteci arkadaşı hemen işten attı. O ne demişti? Çok kısacık bir bakalım. Ondan sonra ondan bir mesaj var, ona bakacağız.
İçeriden bir şey alamadık. Yani biz bir şey alamadık. Oğlum benim sıfır şey yok. Biz almışız. Evet. Öyle. Oyun kalmadı.
آقای
Yani biz aldık ama biz babayı aldık.
هیئت میامی اما این دفعه مراسم
Hikaye. Matsa konuşuyordu. 35'ler konuşuyordu. Koşula bağlı. Koşul. Zaten bu aralar ondan sonrasını konuşuyordu.
مشروبان را اما باز تاکید خاطره از شب آقای نتانیاهو باز با مراسم
İçeride çok uçak motorları ağzından kaçırdı. Kimse bilmiyor. Herif bir anda patlattı bombayı.
قبل نگرفت.
Kim onu bilerek patlattı? Onu bilerek patlattı.
اما کار خود
İşte Albayrak'a oynuyor.
Şimdi bu Hüseyin Günay sosyal medya hesabından bir paylaşım yaptı. Dedi ki malum olayın kitabını yazıp perde arkasını anlatmak için Türk ve yabancı yayın evleriyle görüşüyorum. Anlatacak çok şeyim var dedi. Kendisi de tam işten atıldığı zaman baba olmuştu. O zaman onu da paylaşmıştı. Ve malum olayın kitabını yazıp perde arkasını anlatmak için Türk ve yabancı yayın evleriyle görüşüyorum. Söyleyecek, anlatacak çok şey var. Gazetecilik yapmaya, doğru bildiğimi anlatmaya devam edeceğim dedi. Böyle bir tweet attı. Bunu da hani tam bu meseleleri konuşurken orada böyle bir söylemişti. Aradan duyurup geçmiş olalım sevgili seyirciler. Şimdi Almanya Başbakanı Ankara'da Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüştü. Bu siyasi bir görüşme, evet, Almanya'nın masasında ne var, Türkiye'nin masasında ne var, onlara birazdan çok kısa değineceğim ama bir fotoğraf var. Bir fotoğraf gündeme damga vurdu. Bu arkada görüyorsunuz. Bu kişi Almanya Başbakanı Friedrich Merz. Şu elindeki bavulu, takım elbise çantası, dosyaları, laptopu Türkiye'ye gidiyor. Almanya Başbakanı, Avrupa'nın en büyük ekonomisi, dünyanın dördüncü büyük ekonomisi, o ülkenin başbakanı. Türkiye'ye gidiyor. Bavulunu almış eline, kendi taşıyor. Takım elbisesi elinde, aynı elinde dosyaları, laptopu.
Uçağa binmeye gidiyor. Ne koruma var, ne yanında çantacısı var, ne başka birisi var. Bu şekilde karısıyla birlikte bindi uçağa, geldi. Bindiği uçak Alman ordusunun uçağı. Kendi özel uçağı falan değil. Başbakanlığın falan uçağı değil. Bütün siyasilerin yurt dışına gittiklerinde kullandıkları uçak. Çoğu da zaten tarifeli uçaklarla falan gidiyorlar. Bakın bu görüntü günün görüntüsü olarak çok tartışıldı. Damga vurdu. Mesaj mı verdi? Erdoğan'ın Almanya'ya gittiğinde onlarca koruma aracıyla vesaire gezmesine karşı mesaj mı verdi? Yoksa başka bir fotoğraf mı vermek istedi? Bunları bilmiyoruz. Ama ortadaki fotoğraf bu. Almanya'nın başbakanı Türkiye'ye geliyor. İşte bu da uçağa binerkenki görüntüsü. Uçaktan inerkenki görüntüsü de yine kendi çantası elinde, karısıyla birlikte uçaktan iniyor. Bu bir kültür sevgili seyirciler. Bu bir kültür. Şimdi itibarını mı kaybetti? Arkasında hiç kimse yok, yanında hiç kimse yok. Tek başına gidiyor işte. Bavulunu çeke çeke götürüyor. Takım elbisesi elinde, dosyaları elinde, laptopu elinde. Ne kaybediyor? Bu bir kültür. Dolayısıyla hani itibarla falan tasarruf vesaire para mı yok yani? Dünyanın dördüncü büyük ekonomisinden bahsediyoruz. Bu görüntü düştü, ajanslara girdi. Artık Türkiye'nin gündemine girdi, dünyanın gündemine girdi. Herkes Türkiye'ye gelirken ortaya koyduğu bu görüntüyü konuştu, tartıştı vesaire. Ne oldu Türkiye'de? Alman iç siyasetinde Erdoğan'a İmamoğlu meselesini sorması isteniyordu Almanya Başbakanı'nın. O sormadı ama Alman gazeteci sordu. Ekrem İmamoğlu'nun tutukluluğu meselesini Erdoğan'a sordu. O da cevapladı.
Hangi makamda olursanız olun, eğer hukuku ayaklar altına alırsanız, yargı devletinde yargı makamları ne gerekiyorsa onu yapmak zorundadır. Eğer yapmazlarsa bu defa yolsuzluk, hırsızlık, her tür yanlış alır başını gider. Nitekim İstanbul'daki süreç böyle işlemiştir.
Bu arada İmamoğlu davası ile ilgili bir gelişme oldu. İddianamenin tarihi belli oldu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik yürütülen yolsuzluk soruşturmasında tüm şüphelilerin ifadeleri alındı, bitti aylar sonra. Savcılık kaynaklarından edinilen bilgiye göre iddianamenin Kasım ayının ilk haftasında kamuoyuyla paylaşılması bekleniyor. Yani son rötuşlar yapılıyor.
İmamoğlu bu soruşturma kapsamında 19 Mart'ta gözaltına alındı, 23 Mart'ta tutuklandı biliyorsunuz ve daha sonra İçişleri Bakanlığı onu görevden uzaklaştırdı ve CHP iddianamenin bu kadar uzun süre yazılmamasına tepki gösteriyordu. Hatta Devlet Bahçeli de, MHP Genel Başkanı Bahçeli de geçtiğimiz aylarda iddianamenin bir an önce yazılması çağrısında bulunmuştu sevgili seyirciler. Bu notu da vermiş olalım. Şimdi CHP ile ilgili bir de casusluk meselesi var. Casusluk davası yeni başladı. Bunda da yeni bir gözaltı dalgası gerçekleşti. İstanbul Senin uygulaması üzerinden milyonlarca kullanıcının kişisel verilerinin yabancı ülkelere sızdırıldığı iddiası gündemde. İkisi Akıllı Şehircilik Daire Başkanlığı'nda, ikisi de İletişim Koordinasyon Merkezi'nde görevli 4 kişi daha gözaltına alındı. Belediyenin bu belediye bürokratları. Ve bu iddiada çıkar amaçlı suç örgütüne ilişkin yürütülen soruşturmayla ilgili. Yani bu süreçte de çıkar amaçlı suç örgütü üzerinden bir süreç devam ediyor ve şu ana kadar 15 kişiden 6'sı tutuklandı. Bu soruşturmada gözaltına alınan. Şimdi 4 kişi daha gözaltına alınmış oldu. Bunlar da Büyükşehir Belediyesi'nin bürokratları. Bu arada dün bahsetmiştim, AK Parti'de bu soruşturmanın casusluk üzerinden gitmesinden rahatsızlık var diye. Evet, bu doğru. Bu soruşturma önümüzdeki günlerde kişisel verilerin paylaşımı vesaireye dönüştürülebilir. Çünkü bu casusluk meselesi YSK bütün partilere seçmen listelerini verdiği için, onların bütün bilgilerini verdiği için her partiye, her tarafa döner, ucu önü alınamaz bir noktaya gider diye bir endişe söz konusu. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı da dün, o da cezaevinde biliyorsunuz CHP'li, etkin pişmanlıktan yararlanıp itirafçı mı oldu diye bir şaibe çıktı, bir ifade çıktı. O biraz tartışıldı, sonra o da bir açıklama yaptı bu konuda. Onu da vereyim hemen. Ne dedi? Etkin pişmanlıktan haberlerde bahsedildiği gibi Antalya Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından yürütülen soruşturmayla ilgili herhangi bir müracaatım olmamıştır dedi Muhittin Böcek, Antalya Belediye Başkanı, yani yalanlamış oldu. Etkin pişmanlıktan falan yararlanmak üzere savcılığa gidip herhangi bir ya da bir dilekçe verip herhangi bir müracaatım olmadı dedi. Evet, bunlar siyasetin gündemi. Vatandaşın gündemi ekonomi, vatandaşın gündemi hayat pahalılığı, güvenlik, şu ülkede başına bir iş gelmeden yaşayabilme kaygısı. Dün sabah Kocaeli Gebze'de 7 katlı bina çöktü. Maalesef 5 kişilik aileden 4'ü hayatını kaybetti. 18 yaşındaki Dilara sadece sağ çıkarılabildi enkazdan. Anne, baba ve biri 12, biri 14 yaşında iki çocuk hayatlarını kaybettiler. 19 saat sonra Cansız bedenleri enkazdan çıkarıldı. Risk altındaki 12 binada tahliye edildi. 45 aile başka yerlere yerleştirildi. 4 kişi hayatını kaybettikten sonra bu binanın niye mühürlenmediği tartışmaları başladı. Çünkü zemininin kaydığı belliydi. Dün de konuştuk burada. İşte insanların bir ülkede nasıl öldüklerine bakacaksınız sevgili seyirciler. O ülkenin notunu vermek için. Nokta. Bu kadar. Bugünün sonuna geldik. Allah'tan rahmet diliyoruz bu ailenin hayatını kaybeden fertlerine. Bugünün sonuna geldik. Siyasette çok daha sıcak şeyler yaşanacak. Çünkü iş onu gösteriyor. Ankara toz duman ayakta. Hepsini takip edeceğiz, göreceğiz. Yarın tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşçakalın.